Selamlar arkadaşlar, dejanorvE kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bugün sizlerle mükemmel bir inceleme yapacağız dostlar. Elimde bir gördüğünüz üzere. Selamlar arkadaşlar, dejanorvE kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bugün sizlerle birlikte bir Razer Viper oyuncu mouse incelemesi yapacağız. Bu ürünü yaklaşık ben beş gün önce falan sipariş verdim. Zaten ertesi gün hemen elime ulaştı. Gayet güzel bir mouse. Şimdi oyun performansı hakkında birkaç bilgiyle birlikte size bunları göstermek isterim dostlar. on altı bin D P I'ye sahip. D P I bildiğiniz üzere çoğu kişinin umurunda değil ki benim de umurumda değil. on altı bin D P I ne yapacağım ben? dört yüz D P I kullanıyorum zaten. Gereksiz bir özellik ama tabii dört K monitörler için gerekli bir özellik. Onun dışında ise arkadaşlar dört yüz elli I P S'lik bir tarama hızına sahip. Bu gayet yeterli. Ee, Razer DeathAdder V ikiye göre tabii bir yüz yüz elli kaç oluyor? altı yüz elli I P S o, bu dört yüz elli I P S. İşte aradaki farkı şey yapıyor. Şimdi ben kamera karşısında olduğum için biraz heyecanlandım. <laughs> Onun dışında dostlar altmış dokuz gramlık bir hafifliğe sahip. Kendisi oldukça hafif bir mouse. altmış dokuz gram. Özellikle rakiplerine göre Zowie F K bire göre yani doksan gram olduğunu desek arada neredeyse bir otuz mu? Yok, yirmi gram, yirmi bir gramlık bir fark var arada. Dışında dostlar speedflex kablosuna sahip oyuncu mouse'umuz. Ee, şöyle yani örgülü bir kablo ama daha esnek bir örgülü kablo. Sanki kablo yokmuş hissine kapılıyorsunuz. Şöyle açıklayayım. Örgülü kablolarda hani e, böyle nasıl desem çektiğinizde gelmez, böyle illa orada kalacağım der, hani böyle işte sürekli bükülür falan, böyle sabit kalır ya orada, sizi e, mouse'a bir ağırlık verir aslında o mouse'un öyle kalması. Yani kötü bir özellik. Örgülü kablo olması eyvallah güzel falan deniyor. Gerçi ben örgülü kablodan çok memnun değilim ama yani şöyle örgülü kablodan memnun değilim. Ben daha önce Razer DeathAdder Chroma mouse'unu kullanıyordum. Örgülü kablosu bile böyle sürtünmeden dolayı tiftiklenmişti bildiğim, böyle ipleri falan çıkmıştı. Yani en son çakmakla falan yaktım, biraz düzleştirdim falan. Ondan sonra daha bir sıkıntı yaşamadım tabii ama örgülü kabloyu ben pek sevmiyorum. Yani ama bu speedflex kablosu bayağı güzel olmuş dostlar. Yani ben bayağı sevdim bu kabloyu. Ee, onun dışında söyleyebileceğim başka neler var? Ambidextrous diye bir özelliği var. Bu da ne anlama geliyor? İki ele de uygun. Hem sağ elle hem sol elle kullanabiliyorsunuz arkadaşlar bu mouse'u. Solak bir elle sahipsiniz. Solak bir elle de bu mouse'u kullanabiliyorsunuz. E, bir ergonomisi yok yani. Hani sadece sağ ele göre üretilmiş diye bir şey değil ama benim elim, yani ben sağlak olmama rağmen çok rahat ve mükemmel bir mouse yani. Ne diyebilirim ki? Bir şey diyemiyorum. Valorant falan oynuyorum genelde. Bayağı oyun tarzınızı değiştirdiğini söyleyebilirim. Özellikle DeathAdder Chroma'ya göre çok daha iyi bir sensöre sahip bir mouse arkadaşlar. Evet, sensör demişken bu arada sensörüne gelelim. beş G sensör var diye yazıyor üstünde. Ben daha önce bu mouse'da bayağı araştırıp da aldım. Bu mouse'un bir sıkıntısı var. Onu da videoların ortalarında ilerleyen zamanda söyleyeceğim. Öncelikle avantajlarından bahsedelim istiyorum. Mi birde sadece Taco kullanıyor bu mouse'u. O da Viper Ultimate mouse'unu kullanıyor. Bu da kablosuz Viper'ın üretmiş olduğu yine bir mouse. Yani bu tipte sadece kablosuz olduğunu söyleyebiliriz. E, optical mouse switchleri var diyor. Yani switchler optik olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Tıpkı Razer DeathAdder V ikide olduğu gibi. E, Razer'ın yani Viper'ın kendine has bir E, optik switchleri olduğunu söylüyor bu mouse'un içinde dostlar. Onun dışında ise sekiz adet programlanabilir buton olduğunu söylüyor. sıfır virgül iki milisaniyeye bir gecikmeyle tuşların tıklanabilirliğinden bahsediyor. Yani mesela çoğu mouse'da görürsünüz bir M S e, tıklanabilirlik olayı vardır. E, hani bir M S diye yazar. Bu mouse'u sıfır virgül iki olduğunu iddia ediyor Razer. Onun dışında şunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Nasıl desem kendi sensörüne sahip. Yani kendi sensör derken Viper'a özel bir sensöre sahip. Razer Viper'da arkadaşlar Omron yetmiş milyon switch anahtarlarını kullanmışlar. yetmiş milyon tıklamaya kadar garantili olduğunu iddia ediyor Razer. Onu da e, mouse'un garanti süresi tabii ki de her üründe olduğu gibi neredeyse artık iki yıl bir garanti süresi var. yetmiş milyon Omron anahtarlar diyor ama yetmiş milyon bana pek inandırıcı gelmiyor açıkçası. Deseydi ki yirmi milyon eyvallah, tamam yirmi milyon okey diyorum ama yetmiş milyon deyince bir insan lan yetmiş milyon ne, ben ömürlük mü kullanacağım, ben hayatım boyunca belki de yetmiş milyon tıklamamışımdır. E, bana çok inandırıcı gelmiyor bu yetmiş milyon olayları falan. Bunun dışında arkadaşlar yüzde yüz P T F E ayakları olduğu e, mouse'umuzun içerisinde yazmakta ve Razer'ın kendi sitesinde bulunmakta. Yani kaydırma olanağı gerçekten çok güzel. E, mouse'u kaydırınca gerçekten baya baya güzel bir şekilde kayıyor. dört yüz elli I P S'lik bir tarama hızına sahip. Unutmayın, buna gerçekten mouse alırken önem verin. Zowi'lerde iki yüz elli I P S, fakat iki yüz elli I P S gibi bir tarama hızı da tabii ki de yeterli ama bu mouse'larda dört yüz elli I P S bir tarama hızı var. Aslında mouse alırken elinize oturmasına önem vermeniz lazım. Yani ergonomisine önem vermeniz lazım. Elinizde oturuyor mu oturmuyor mu mouse, aslında bu daha önemli I P S'ten ziyade. iki yüz elli I P S'lik bir güzel bir mouse sizin işinizi gayet yine görecektir tabii ki de. Bu Razer Viper iyi bir ergonomisi olduğunu düşünüyorum ben. Benim elime gayet oturdu. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. E, fakat dediğim gibi kronik bir sorun var. Sağ tuşunda, bu genelde bütün Razer Viper'larda var. yüzde doksan oranında. Ben de bir şansımı denemek istedim açıkçası, eğer çıkmazsa falan diye. Öyle bir düşüncem oldu fakat maalesef benim mouse'umda da bu kronik sorun meydana geldi. Ama ben mouse'u genel anlamda gerçekten çok beğendim. İlk aldığımda dedim ki bu dört yüz elli dokuz lira etmez ya. E, bu etmez dedim. Ama mouse'u sonra oynamaya başladıkça gerçekten çok hoşuma gitti. Özellikle Valorant, C S gibi F P S oyunlarında çok üst düzey bir performans sergiliyor kendisi. Ben daha öncesinde Razer Death V iki almayı düşündüm fakat maalesef ülkemizdeki dolar kurundan dolayı şu an yedi elli dolar. Ee, dolar kurundan dolayı maalesef o mouse'u alamadım. Yaklaşık altı yüz lira bir fiyat etiketi vardı mouse'da. Alamadım. altı yüz elli I P S bir tarama hızına sahip o mouse tabii ki de daha iyi. Onun incelemesini de yapmak isterdim ama maalesef e, alamadım. E, bu mouse'u zaten iade etmeyi düşünüyorum. Kesinlikle iade etmeyi düşünüyorum hatta. Çünkü baktığım Reddit'teki yorumlara, yabancı, özellikle yabancı forumlara baktığımda çok fazla forum gezdim ve tek tek yorumlara baktım. Videoların altına bu rattle problemi, rattle problemi dediğimiz şey işte mouse'un sallanması, bu tıkırtı olayı.
Gerçekten büyük bir sorun teşkil ediyor ve çift tıklamaya kadar gidiyor bunun sorunu. Okuduğum bazı yorumlarda ve makalelerde bu sorunun ilerleyen günlerde daha da çok arttığını söylüyorlar. Mesela ilk başlarda alınca, ben daha alalı bir hafta olmadı gerçi. Şöyle bir sorun dile getirmiş. altmış gün içerisinde kullandıktan sonra mouse'unun daha kötü olduğunu fark etmiş. Yani iyice içinde böyle switchlerin sallandığını daha net duymaya başlamış salladıkça mouse'u. Yani kullandıkça daha kötü olduğunu belirtmiş ve altındaki yorumlara baktığında ise gerçekten herkes bu sorundan muzdarip. Yani bu Razer'ın bu kadar pahalı bir ürünü satması ve böyle bir kronik sorunla karşılaşılması gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Bu kadar para veriyorsun sonuçta bu mouse'a ve böyle bir sıkıntı var. En dandik mouse'da bile bazen bakıyorum Rampage'in mouse'unda falan bile gidince baktığımda öyle bir sıkıntı yok arkadaşlar. Razer ürünlerini seviyorum. Gerçi sadece mouse'unu kullanıyorum ben Razer'ın ama yani onun dışında çok daha sevmedim dostlar bu mouse'u. Bu sorundan dolayı ama ele oturması, I P S'i, hızı hiçbir sıkıntı yaşamadım ve gerçekten çok güzeldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere mouse'un içeriği bu şekilde. Burada Razer'ın bir kutusu var. Bu şekilde geldi bana. beş G teknolojisi olduğu burada yazıyor. Razer'ın bir logosu var burada. Buradaki baskı biraz böyle çıkıntılı, güzel bir baskı, kabartmalı bir baskı diyebilirim, çok hafif de olsa. Burada Razer Viper yazıyor gördüğünüz üzere, işte altmış dokuz gram olduğunu belirtmiş falan filan. Burada mouse'un ismi vesaire birkaç özelliği yazıyor görmüş olduğunuz üzere. Şöyle yan tarafında bahsetmiş olduğum takımların logoları var. M I B R falan, işte Immortals, Gen G falan gibi takımların logoları var. Arkasında da mouse'un bu şekilde özellikleri yazıyor dostlar. Çok fazla da bir olayı yok kutusunun ama baskı olarak güzel. Taco da burada, Taco arkadaşımız. Evet, burada mouse'un kendisi var. Bu şekilde mouse gördüğünüz üzere, şöyle yakında gireyim. Tıklamalarını duymak isterseniz. Gördüğünüz üzere bir sıkıntı var sağ tuşta. Sol tuş gayet stabilken sağ tuş bir garip. Böyle tıkırdıyor. Kasasında bir problem var büyük ihtimal. Bakın bunda o sorun yok ama bunda ciddi anlamda bir sorun var. Tekerleği de şu şekilde. Normal, güzel. Tekerleğinde de tabii ki de bu tuş var. Kablosu da arkadaşlar şöyle bir değişik bir kabloya sahip. Speedflex adını verdikleri. Örgülü gibi ama örgülü de değil tam olarak. Gerçekten güzel. Viper'ın altı da bu şekilde dostlar. Şurada bir D P I tuşu var. D P I'yi buradan değiştirebiliyorsunuz.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bu mouse'umuzun özellikleri dışında claw tipi yani pençe tutuşuna ve avuç içi tutuşuna uygun olduğunu Razer ekstradan belirtmiş dostlar. Mouse'un genel özellikleri bu şekilde. Yani dört yüz elli I P S olması gerçekten güzel bir avantaj. Tekrar söyleyelim, on altı bin D P I'ye sahip. yetmiş milyon Omron switchlere sahip, yani tıklama ömrü yetmiş milyon tıklama ömrüne sahip Omron switchler kullanılmış bu mouse'da. Sağ ve sol ele uyumlu bir mouse. Tıklama hissiyatı yüksek ve orta olarak söyleyebiliriz. Yani tıklama hissiyatı yumuşak. Yumuşak diyebiliriz yani. Yumuşak ve sert arası orta bir şey yani, böyle tam yumuşak da diyemez, sert de diyemem ama güzel bir tıklama hissiyatı var. Yumuşak olduğunu söyleyebilirim ama yani bence yumuşak. Mousepad'in de gerçekten skatezlerinden dolayı çok güzel kayıyor. Şöyle içinden işte stickerları falan da çıkıyor. Viper işte boş şeyler bunlar. Hani kağıt falan koymuşlar içine ama kutu tasarımını oldukça beğendim. Sade güzel bu tasarım var. F P S oyunları için gerçekten güzel bir mouse. Hepsini şu an özet geçecek olursak bu şekilde özelliklere sahip arkadaşlar. Bunun dışında söylemek isteyeceğiniz bazı şeyler olursa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu mouse hakkında size bildiğim her şeyi, yani en azından deneyimlediğim her şeyi size anlatabilirim. O sağ tıkın sürekli bozuk olduğunu biliyorum ve o bastıkça böyle bir, ah, hayır falan oluyorum yani. Gerçekten kötü bir hissiyatı var. O yüzden kesinlikle önermiyorum arkadaşlar. Onun dışında söyleyebileceğim pek fazla bir şey kalmadı. Razer Viper diye alabilirsiniz. Ben dört yüz elli dokuz liraya aldım bu mouse'u. Şu an günlerden on iki Eylül iki bin yirmi. Bugün bir e, kum fırtınası olduğunu da belirtmek olayım. Ankara'da zaten haberlerde falan görmüşsünüzdür bayağı. Bizim burası da bayağı etkilendi. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Lütfen, bu sizden bir ricamdır. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Barracho. Geldi, görüşürüz.